Arkadaşlar bu sorumuz yine takipçilerimizden Ömer Faruk'tan gelen bir soru. Sizin de sorularınız varsa Kerem T ile Matematik Instagram adresinden veya kerem taskiren et hotmail nokta com e-mail adresinden beklerim. Şimdi yukarıdaki şekilde çevresinin uzunluğu yirmi santimetre olan bir pizza diliminin görünümü verilmiştir. Pizzanın alanının en büyük olması için çapının uzunluğu ne olmalıdır? Şimdi çevresi arkadaşlar yirmi. Ben buraya R dedim. Şuraya da R dedim. O zaman yayın uzunluğu ne oldu? yirmi eksi iki R. Arkadaşlar bu tarz yaylarda bunu bir üçgen gibi düşünerek alanını bulabilirsiniz. Yani hiç alfalarla uğraşmayın. yirmi eksi iki R çarpı R bölü iki. Çarpalım. yirmi R eksi iki R kare bölü iki. Sadeleştirdik. on R eksi R kare. Şimdi bunun türevini alalım. Ve sıfır eşitleyelim. Maksimum minimum sorusu olduğu için on eksi iki R sıfır. R eşittir beş için arkadaşlar bunun alanı en büyük olacakmış. Dolayısıyla çapı dediği için çapı kaç olmalıdır? on olmalıdır.